Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İpek Toprak. Bu videoda sizlere harika bir tarif hazırladım. Çok güzel bir maske tarifi. Peki ne işe yarıyor? Cildin kolajen yapısını daha da güçlendiriyor. Antioksidan etkisi ve anti-aging etkisiyle cildi daha pürüzsüz, daha gergin ve kırışıklıklarımızdan, özellikle şu kaz ayaklarımızdan, alın çizgilerimizden kurtulmamıza yardımcı olabilecek bir maske. Aynı zamanda boyun çizgilerimize, dekoltemize kullanabileceğimiz muhteşem bir maske diyebilirim. Artı bir yanı var ki özellikle doğumdan sonra emzirme döneminde kadınların maalesef biraz göğüs dokularında erime oluşabiliyor üst bölgelerde. Bu maskeyle masaj yapıldığında işte o dokularında kaybolmamasına neden oluyor. Bu da çok güzel bir artı etken diyebilirim. Hiç vakit kaybetmeden hadi maskemizi hazırlamaya başlayalım ve ardından nasıl kullanmamız gerektiğini konuşalım.
Evet, bir cezvenin içerisine bir kaşık chia tohumu ve bir kaşık keten tohumunu ilave ediyorum. Ardından da yaklaşık bir bardak suyu koyuyorum. Ocağımı hafif ateşte, yani kısık ateşte açıyorum ve ufak ufak tıkırdamasını bekliyorum. Ardından ara ara karıştırıyorum kaşıkla. Ve bu şekilde birkaç dakika kaynadıktan sonra birkaç dakika daha kaynatıyorum ve altını kapatıyorum. Biraz soğumasını bekliyorum. Ama çok fazla soğutmuyoruz. Hafif soğuyan maskemizi kavanozumuza doldurmadan önce kavanozumun üstüne büyük bir süzgeç yerleştirmeyi tercih ediyorum. Böylece daha rahat hareket ediyorum ve kepçemin arkasına hafifçe baskı uygulayarak süzdürme işlemini gerçekleştiriyorum.
Evet, maskemizi hazırlamak çok kolay. Gördüğünüz gibi sadece 3 basit malzemeyle çok harika bir maske elde edebiliyoruz. Yaklaşık şöyle bir kavanozum var. Bu kavanoz. Ben tabii biraz kullandım. Yapması çok kolay. Gördüğünüz gibi sadece süzme aşaması biraz sıkıntılı. Çünkü biraz jel gibi olduğu için süzerken süzgeçten geçmesi birazcık problem yaratabiliyor ama çok büyük bir problem değil. Gösterdiğim teknikle yaparsanız eminim ki çok rahat yapacaksınız. Ama ben şöyle göstermek istiyorum.
Şöyle göstereyim. Bakın tıpkı bir jöle gibi. Yani akışkan. Biraz daha yakından gösterecek olursam. Gördüğünüz gibi pelte. Çok güzel bir şey ama. Bu maskeyi göz altımıza rahatlıkla kullanabiliriz. En güzel yanlarından bir tanesi de bu. Yani ellerime de sürüyorum. Durulamak zorunda da değiliz aslında. Yani bu maskeyi yapıp yatabiliriz. Yüzümüzde gayet rahat bir şekilde tutabiliriz. Çünkü zarar verecek bir madde değil. Tamamen doğal maddelerden oluşuyor. Buzdolabında yaklaşık 15 gün kadar saklayabilirsiniz. Bu kavanoz yeterli geliyor, fazla bile geliyor. Bütün vücudumuza bile kullanabiliriz. Problemli hangi bölgemiz varsa. Bu çok güzel bir şey. Özellikle antioksidan ve anti-aging etkisi olduğu için, bir de kolajen yapısını zaten güçlendirdiği için çok faydalı bir maske olduğunu söyleyebilirim. Ama bütün maskeler gibi tek kullanımda mucizeler beklemeyeceğiz. Arka arkaya kullanmamız gerekiyor. Çok düzenli bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Eğer çok sıkıntılı veya problemli bir cildimiz varsa her gün kullanmanızda hiçbir sıkıntı yok. Tıpkı bir maske gibi. Ama diyelim ki maskeden sonra makyaj yapma ihtiyacımız varsa yaklaşık bir 20-25 dakika, en iyisi 40 dakika sonra yıkayarak işte nemlendiricimizi sürüp makyajımızı yapıp güne hazır olabiliriz. Ama ben genelde geceleri sürmeyi tercih ediyorum. Gece sürüp yatıyorum. Cildimdeki kolajen yapısının biraz zayıfladığını hissettiğim dönemlerde bunu uyguluyorum. Tek bir maskeyi ömrüm boyunca asla kullanmıyorum. Kullanamam zaten. Nedenine gelince de cildimiz öyle bir yapıya sahip ki belli bir süre sonra yaptığımız o maskeye bağışıklık kazanıyor ve ona artık tepki vermemeye başlıyor. Yani düzelmemeye başlıyor. İşte bu sebepten dolayı da bir maskeyi kullanıyoruz. Tabii cildimizin ihtiyacı olan maskeyi, öyle her maskeyi kafamıza göre kullanmıyoruz. Neye ihtiyacımız varsa ona göre bir maske seçiyoruz kendimize ve düzenli olarak bu maskeyi bir süre kullanıyoruz. Bu maske genelde bir ikinci haftadan sonra etkisini tam anlamıyla gösterebiliyor. Ama işte dediğim gibi hani sürdüm kalktım mucize, mükemmelim diyemiyorsunuz. Maalesef hiçbir maskede bunu diyemiyorsunuz. Hazır maskelerde de bunu demek pek mümkün değil. Ama bir fark belli oluyor. Yani o ışıltıyı bir gözle görünür bir şey oluyor. Ama çizgilerimizden tam anlamıyla kurtulabilmemiz için bir süre kullanmamız gerekiyor. Biliyorsunuz botoks bile yaptırsak yani hemen etki etmiyor. <laughs> Aradan bir bekleme süresi geçiyor, 10-15 gün kadar. Geçtikten sonra kendini göstermeye başlıyor. Tabii onu tek uygulamada yapıyorsunuz. Bir de rötuş zamanı var. 15 gün sonra tekrar gidiyorsunuz falan ama bunu her gün kullanıyorsunuz. Elinizin altında muhteşem bir ürün diyebilirim.
Mucize diyorum. Neden mucize diyorum? Çünkü kolajen yapısını güçlendirmek öyle her maskede çok mükemmel sonuçlar almak biraz zor. Ama bu maske için bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Dediğim gibi boyun çizgilerinize, bütün yüzünüze, hatta göz altlarınıza kullanabilirsiniz. Göz altlarınız için gün içinde mesela diyelim ki iş yapıyorsunuz. Bu makyaj pamuklarını, makyaj temizleme pamuklarını ortadan ikiye kesip batırıp göz altınıza yapıştırabilirsiniz. O zaman daha güzel emecektir. Göğüslerinize kullanabilirsiniz. Yani sorunu olan bölgelerinize rahatlıkla kullanabilirsiniz diyorum. Benden bu kadar. Başka videoda başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.